Sözcü yazarı Deniz Zeyrek, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı, Gençlik ve Spor Bakan Yardımcısı ve Vakıfbank Yönetim Kurulu Üyesi Hamza Yerlikaya'nın lise diplomasının sahte olduğu iddiasına ilişkin haberlere erişim engeli getirilmesine ilişkin olarak Sulh Ceza Hakimliği sanıyor ki yüz yirmi beş habere erişim engeli getirilince Yerlikaya'nın sahte diploması buhar olup uçacak yorumunu yaptı. Zeyrek, sahte diplomasının unutulmasını isteyen Yerlikaya ve bunu sağladığını düşünen Sulh Ceza Hakimliği sanıyor ki yüz yirmi beş haber linkine erişilemeyince insanların zihinlerine de erişim engeli konmuş olacak. Yerlikaya ve Sulh Ceza Hakimliği sanıyor ki koskoca şampiyonun diploma sahtekarlığından mahkum olduğu unutulacak ifadelerini kullandı. Deniz Zeyrek, kritik koltuklar liyakatten yoksun isimlere kalırken, yargı bu kadar siyasallaşırken, adalet duygusu bu kadar zedelenirken, düşünceyi ifade özgürlüğü başta olmak üzere temel insan hak ve özgürlükleri bu kadar kıyıma uğrarken AK Parti'nin en demokrat isimleri ne yapıyor? Biri çıkıp Hamza Yerlikaya'nın sahte diplomasına ve banka yöneticiliğine getirilmesine "Hamza kardeşim olmamış işte kabul et" diyebildi mi? Biri çıkıp "Arkadaşlar biz reformcu, muhafazakar, demokrat bir parti olarak yola çıktık. Bunlar bizim siyasetimize yakışmıyor" diyebildi mi? Tersine hepsi o icraatları savunmak zorunda kaldılar dedi. Demokratlık, insan haklarına, hukuk devletine bağlılık ne yazık ki lafla ya da kafayı kuma gömerek olmuyor diyen Zeyrek, Türkiye'nin güçlü bir muhalefet kadar iktidar içinde de düşüncesini söyleyebilen, yanlış icraatları eleştirebilen, yürekli, demokrat, güçlü siyasetçilere de ihtiyacı var değerlendirmesini yaptı.